Adam var inmiş.
Adam adam da inmiyor buraya. Burada uzatılmış var.
Adamlar yakın ha.
Aynen, biraz dikkatli olalım.
Yakın yakın.
Marked a location.
Gel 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 gel.
Bunu gördüm.
Gördüm ben de taşın arkasında. Gel gidelim.
Basmayalım, basmayalım, basmayalım.
Aslında tam basılmalık bir adam biliyor musun? Aa, adam gördüm. Tamam, bottu.
Bunu
Ha, Hermit yok, bot değildi.
değil, değil.
Hermit diye bir bot mu olur? Dikkatli dikkatli. Çok iyi. Oo güzel. Güzel bir vuruştu. Ee, basalım. Aynen. Şimdi takım arkadaşları falan geliyor ara sıra. Kurtarıyorlar. Ee, U M P atabilirim. Oğlum kim vuruyor? E, bayıldınız mı?
Kanka lan.
Marked a location.
E, gel gel gel.
Tamam bayıldım, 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 bayıldım.
Tamam gel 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 gel. Önce invader, önce invader, önce invader. Yok canın az.
Ee, dört numara gelsene.
Ne? E, dört numara bize desteğe gelebilirsin. O.
Aa yardıma kadar gidiyor.
E, arkaya geçelim.
Dört.
E, bottu. Daha deminki bot. O.
Ben daha demin kadar bakıyorum.
E, bas bas bas. Güzel öldürdük ya. Daha deminkileri. Ben bayağı bir hasar verdim de X'im olsaydı öldürürdüm de X'siz biraz zor oluyor ya. Dürbünsüz.
Bana iyi.
Dur şu elini alın.
Demek ki onun da X yoktu.
Furkan bana bir mermi verseydin on tane mermi.
Al. Attım arkama.
Tamam.
Abi güzel ya. Burayı da temizledik.
Bende iki kill var.
Burada dipçik var. Tüfek ve hafif makine için.
I got supplies.
Tüfek e, A K kullanılıyor. İsteyen alabilir. Burada alev gizleyici var. Hafif makine için. Tamam. Holo bana da lazım ya.
Ses var sana.
E, gel. Geliyorum Serkan. Adamı gördüm. Oo.
Bunun turu da. Evet, transfer oluyor.
Adamı ben görmüştüm ya.
Bir tane evet.
Ee, iyicene lootladı mı? Lootladın mı? dört x kullanmayacaksan bir olursun alırım.
Hakimlerimizi gördün mü Hasan?
Ee, A K L M adam var. Kim sıkıyor?
Ben ben yapıyorum. Şurada Scarlet, Scarlet var. Mermisi de verebilirim.
Mermisini kimse almıyorsa alabilirim.
Mermisi de
Mermisi size lazımsa siz kullanın. Yok, benim mermim iyi şu an. Ee, Serkan sana e, dipçik vereyim gel.
ne var bana? Ne aldım?
Benim kill sıfır ya. Ben genelde biraz az bot. Serkan sen puanını iyi topladın. Bırak da bize, biz de tut puan toplayalım.
Ben beş kilim aldım.
Ee,
Yani dört var ya, ben sizden daha fazla böyle direkt aldım.
abi beş elli altı atabilirim. Model alsın.
Neyse.
beş elli altı mı? Holok.
Bu da Scarlet var.
Holok maalesef benim de bir tane var ya.
Bir numaralı. Hadi. Dur bir gel versene.
E, lazer atabilirim.
Bir
A, lazer atabilirim. Tamam.
var mı? Yok. Sana mermi açacağım. Olan var mı?
E, ne mermisi ama? beş elli altı yedi altmış iki. beş elli altı o. beş elli altı güzel ya.
Ben seksen tane var. Bir tane aldım. Sen daha ne aldın?
E, bende şu an iki yüz otuz üç tane var. Verebilirim.
Tamam, daha seksen tane var. Ben de
E, burada uzun şarjör var. Verebilirim. Hızlı çekim var. Uzun şarjör iki tane var. Bak buraya atıyorum.
I got supplies.
E, İnvader sana şey atayım. U- uzunu attım.
Ya
Attım attım attım. beş elli altı al sana kırk altı tane attım.
ben altmış. Ama neyse ben
İki tane beş elli altı mermi kullanıyorum ama onun için.
bende A K falan var.
Hafif makine için alev gizleyici var. <laughs> Vereyim mi?
Ben uzak makine açıklık
Ee, hadi yavaş yavaş gidelim. Alan geliyor çünkü. Biraz geç de kaldık.
hala keşfedebiliriz.
Biraz drop avcılığı yapalım ya.
Olursa
Ee, araba daha demin yere gidiyor.
Nimet
Ee, şey Invader ismi neydi? Burak. Tamam. Burada yedi altmış iki verebilirim.
Yani
Ee, arkama atıyorum, arkama geç. Attım.
I got supplies.
Lazere gerek yok ya.
Malzemeler bende.
Aynen ben daha deminki yere gideceğim de. Daha deminki yer biraz ters kalıyor.
köprü yıktı oldu. Adamlar bizi öldürebiliyor.
Yok ben şey yapmadılar adamlar. Şöyle.
Dört numara sıkarsanız yersin.
Mikrofonu kapalı Serkan. Şey, iki numaraların sesi geliyor mu?
Hayır.
Eğer uzaktan adam varsa sıkarsanız e, yere yatın sıkın. Daha az sekiyor.
Daha az sekiyor.
Ee, şurada şey var. Uaz var.
Bu az.
Marked a location.
Daha demin şey oldu. Buggy ile geldiler. Öldürdük. Sonra başka başka yerden geldiler. Onu da alırken arkadan bir de motorlu geldi.
Aynısı bana oldu. Üç kişiyi bir tıkımı ben aldım.
Daha demin de ben de işte siz ölürken buggy ile falan geldiler de almıştım.
Arkadan pardon.
Gelin hemen hızlıca.
Şöyle kö- köprü tutmaya gidiyorum.
Ben adrenalin enjekte edeyim.
Aa, artık köprü tutamıyoruz. Hmm.
Neyse drop bakalım biz.
Tamam. Drop bir düş. Adam arayalım şöyle.
Silahım Scarlet ile Mini on dört. E şuraya uğrayabilirsin. Şuranın lootu iyi oluyor.
Marked a location.
Direkt hangara gir. Tamamdır. Loot'u iyi oluyor demiştim. üç seviye kask çıktı. üç seviye çanta çıktı. E, benzin bidonu alayım.
Malzemeler bende.
Al al.
Scarlet ile M dört değiştirecek olan var mı?
Yani
Evet. Yok altmış sekiz olması lazım değil mi? Kalamalı var ya.
M dört yüz on altı.
on altıymış. Scarlet ile değiştirecek olan var mı demiştim. Yanlış anladım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi gidelim. Hadi Serkan.
Ben e, birinci sırası oynuyorum onun için. Önümü fazla göremiyorum.
E, buraya girme. Var ya istiyorsan.
Değil mi? Yani burası küçük.
Fark etmez. Gidiyorsun. Drop yok mu ya?
Ben bombayı bırak.
Bıraktım.
Tek var. Aa fişek. Hem de iki tane fişek.
Oo. E, riskli olacak ama gidelim hadi. E, Burak abi şey hala sağlığın az da bir sargı bezin falan yok mu senin?
Ee, düz devam edeyim mi yoksa durayım mı?
Burada mı? Ha buradaymış.
Evet.
Biraz tepeyi avantajımızı kullanabiliriz.
Marked a location.
Git git oraya, git oraya git.
Dur bandaj falan bas istersen çünkü kit biraz ona fazla olur.
Dur vereyim ben. Dur da. Dur dur. Sakın dur. Ee, Burak abi buraya bandaj attım beş tane.
Evet şu evvelden atmışlar.
Serkan dört x'in falan var mı?
Marked a location.
Var var.
Ne kullanıyorsun?
Ha M dört yüz on altı ben basıyorum. Adamlar e, fişeği alırken biz arkalayacağız.
Birisi ki eski yere düşse ya. Aa adamları gördüm.
Ben
Adamlar kulübeden çıktı.
tam çıksın bir şey olmaz. Ben de biriniz gelsin.
İki kere vurdum. Güzel taradık. Ee, e, gençler arkadaşlar adamlar dört kişi. Bir tane evin üstünde. İkinci katında evin. E, bomba atacağım.
Yapma be.
Serkan.
Ben öldüm. Ben basın demiştim ama kimse yok arkamda.
Serkan geliyordun da birden gittin ama. Ben de basayım mı? Bomba attılar.
Durun basmayın.
Bomba attılar.
Bizim, bizim adam attı.
Ya hayır ya. Kaan. Kaan buraya gelmen lazım Kaan.
Adam şu an duruyor.
Hayır ya. Adam üst katta. Helal be.
Al, alayım vadelemi.
Kurtar kurtar kurtar. Mükemmel mükemmel. Keşke dördü biz birden bassaydık ya. Teker teker olmadı ya.
Gelmediniz ne yapayım?
Serkan sen çok önden gittin ama. Bizim yapacak bir şeyimiz yoktu. Olsun bunlar artıyı aldık. Bende çanta üç vardı. Kafalık üç vardı. Beni lootlayabilirsiniz. Sağdayım. Şu an kayanın arkasındayım.
Ee, fişekleri lootlayın. İkinci fişek nerede? Burada, tamam. Dikkatli.
I need a scope.
Yılmaz şey arkadaş isteği gönderdim. Bir ara oynarız. Tamam.
Adam beni arkaladı ya. Adamın orada olduğunu ben bilmiyordum. Yok yok, siz oynayın.
Marked an enemy's death crate.
Biz çıkıyoruz. Size iyi geceler.
Tamam.
Yok, oyundan çıkıyoruz.
Yok, uyumak için, onun için çıkıyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Artı on.
Artı on dokuz.
Marked a location.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Marked a location.
Evet evet orada adam var. Araçla mı? Abi onlar fazla ileri, ileriye gitmemiştir. Elbet onlarla görüşeceğiz. Ben de bir tanesine body shot vurdum.
Abi onların ağaçları Uaz mı?
Marked a vehicle.
Bak bir tane de soslu motosiklet var.
Düşman görüldü.
Adamlar orada. Araçla geliyorlar, geziyorlar. Yo, drop'a gidiyorlar sanırım. Ben alana yakınım. Ama adamlar yani şu tepeyi aldılar.
Düşman görüldü.
Araçla bir yere gitmişlerdi ama bilmiyorum ne. Yok yok, gerek yok. Ses vermeyelim. Onlar bence drop'a gitti. Aynen. İki drop'u da onlar çözmüş bence. Onlar şuraya doğru gitti.
Düşman görüldü.
Bir kas, kastı adam olabilir. Aynen.
Marked a location.
Ben göremedim abi. Tamam.
Bırak kesinler birbirlerini. Tamam abi. Tamam.
Ya vurabilirsem A V M ile baygın vereceğim. Korksun onlar. Tamam, ateş etmiyorum.
Ben dur okunuyorum.
Abi ben de onların yanına gidiyorum. Ama yani basmayacağım.
A V M olsaydı ben de tam bekle. Baygın vereyim mi?
Abi
Tamam. Şu anda dimdik duruyorlar abi. Vursam şu anda vururum. Arkadaşını kaldırdı. Arkadaşını ben yine bayılttım. Arkadaşı bitti. Arkadaşını kaldırmıştı, bu yüzden sıktım. Helal abi. Bas bas abi. Ben bakıyorum, bas. O da arkadaşını kurtarıyor. Öldüyse ikiye iki kaldık. O zaman aynen bitti onlar. Dört kişi kaldığına göre iki kişi biz, iki kişi de onlar. Vallahi bilmiyorum.
Marked a location.
İkisi de mi orada? Onlar ya evde ya da yılan. Aynen. Aynen.
olmuş alsa diğeri onu oldu.
İki.
Geçiriyor abi.
Aynen. Alanı bize verdi. Onlar çıkacak. Bir kişi alana düştü.
Biraz daha yaklaşsak.
Ben şu evlere bakıyorum abi.
Ama birisi yani alana düştü, kaldırdı onu. Yani
Marked a location.
İnmek zorunda kalacak onlar. Evet. Şu anda onların çıkmaları lazım. Onlar o zaman arka. Gördüm gördüm gördüm.
Marked a location.
Orada mı arkadaşı? Helal be. Aynen.